Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün en sevilen parkurlarımızdan Kasisli Tırmanma parkurundayız. Epey zamandır şunu hatırladım, ya daha doğrusu uzun zamandır oyuncak arabalarımızı getirmediğimi düşünüyorum arkadaşlar. Epeydir hızlı oyuncak arabaları getirmiyordum ve bugün oyuncak arabalarla Kasisli Tırmanma parkurundayız. Parkur efsane. Arabamız Range Rover, burada gördüğünüz gibi çok güzel hızlı bir oyuncak araba. Yanında Bugatti La Voiture Noire. Burada Recep abinin arabası Rolls Royce'u görüyorsunuz. Çok güzel duruyor gerçekten Rolls Royce. Yanında bir Nissan GT-R var. Bayağı güçlü ve hızlı. Lamborghini Urus var Baldi'nin. Burada SSC Tuatara'yı görüyorsunuz. Çok güzel gözüküyor. Burada Laraki ve burada ise Tofaş Şahin bizlerle. Arabalar gerçekten çok güzel arkadaşlar. Onu rahatlıkla söyleyebilirim sizlere. Çok güçlüler ve çok hızlı oyuncak arabalarımız var. Önce örümceği izleyeceğiz. Daha sonra diğer kahramanlarımız bakalım kasesi tırmanma parkurunda neler yapacak. Bu parkurun sıkıntısı çok tabii ki zor bir parkur ama bu arabalarla bu parkur hiç öyle kolay olmayacak. Niye diyeceksiniz? Çünkü biliyorsunuz ki oyuncak arabalarımız aşırı hızlı. Kontrolden çok çabuk çıkıyor. Bakın abi uçuşları görüyor musunuz? İnanılmaz bir şekilde hızlanıyor ve bir anda kontrolden çıkabiliyor arabalar ve direkt aşağı düşebilirsiniz bu yüzden. O yüzden bu parkurda bitirmek hızlı oyuncak arabalarla hiç kolay değil, görüyorsunuz değil mi? Abi direkt aşağı düşecekler gibi oluyor. İnanılmaz tehlikeli diyebilirim sizlere. Ama arabaların ne kadar hızlı olduğunu görüyorsunuz abi. Yani bir şey diyemeyeceğim. Konuşurken zaten anlattığım şey gerçekleşti. Abi bu arabalar bu parkur için gerçekten sıkıntılı. Bitirebilmek hiç kolay değil. O yüzden favori arabanızı yazmayı unutmayın. Ve abone olmadıysanız kanala da hemen şimdi abone olabilirsiniz. Baldi'yi izleyelim daha sonra da. Bakalım Baldi Lamborghini Urus'la neler yapacak arkadaşlar. Araba bayağı bir iyi bu arada. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Umarım bitirebilir. <laughs> Bilmiyorum yani bitirebilecek mi, bitiremeyecek mi ama bayağı bir zor bir parkur olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar buranın. Çok dikkatli bir şekilde gitmesi lazım Baldi'nin. Bu parkur ciddi anlamda sıkıntılı. Hızlı oyuncak arabalar için tabii ki. Normal arabalar için o kadar sıkıntı olmayabilir ama hızlı oyuncak arabaları görüyorsunuz. Abi araba durmuyor ki yerinde. Direkt hıp hızlı bir şekilde uçuyor. Ya inanılmaz hızlı gidiyor yani. Öyle böyle değil. O yüzden çok dikkatli olunması gerekiyor. Ama yine de bilmiyorum, bakacağız. Yani çok çok emin değilim. Allah şahlandı. Allah bu ne abi ya.
Bu ne böyle? Dikkat, dikkat, aman, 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 aman. Aman abi, aman abi, toparla artık. Abi inanılmaz bir şey ya. Gerçekten inanılmaz bir şey. Baya baya böyle zorlanıyor arabalar, fark ettiyseniz ki zaten parkur inanılmaz derecede zor aslında. Ama bu arabalarla bu parkur baya sıkıntılıymış. Onu tekrardan görmüş olduk. Durmuyor abi araba. Araba aşırı hızlı oyuncak arabalar. Durmuyor yerinde. Gerçekten çok sıkıntılı. Umarım Baldi bitirebilir artık. Çok yavaş gitmeye başladı fark ettiyseniz. Çok yavaş gidiyor hem de. Umarım bitirecek. Son bir uçuşumuz olacak mı? Olmadı. Devam devam. Biraz daha abi. Biraz daha dayan Baldi. Abi hızlı oyuncak arabalar. Hadi devam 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 devam. Ve işte bu kadar. Abi bu ne ya? İnanılmaz derecede zorlanıyorlar. Ve ilk başarı Lamborghini Urus'ta Baldi'den geldi. Bakalım Laraki ile kaptanın performansı nasıl olacak arkadaşlar. Ama çok zorlanıyorlar. Gerçekten çok zorlanıyorlar. Ve bu parkuru bitirmek hiç kolay değil. Onu zaten anladınız siz. Çünkü arabalar aşırı derecede hızlı. Ya bir gaza basıyor, bak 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 bak. Abi sanki kasisli iniş parkurunda gibi yani hızlı bir şekilde gidebiliyorlar. Yani böylesini daha önce hiç görmemiştim. İlk kez hızlı oyuncak arabalarla bu durum yaşanıyor ve diskalifiye gelecek muhtemelen. Muhtemelen geldi bile. Abi yok abi yok, bu iş çok sıkıntı. Arabalarda gaza basar basmaz direkt uçuşa geçiyor. İnanılmaz ötesi bir hızlanma var ve diskalifiye geliyor tabii ki. O yüzden çok yavaş gitmeleri lazım ama bu da çok mümkün değil biliyorsunuz. Yani nasıl yavaş gideceksin ki? Gitmiyor ki yavaş. <laughs> Yani hızlı gidiyor bu arabalar. O yüzden bilmiyorum yani şu an ne olacak inanın bilmiyorum. Çok büyük bir sıkıntı. Yani çok büyük bir sıkıntı hem de. Bilmiyorum, bakacağız arkadaşlar. Durumlar hiç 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 iyi değil, onu söyleyeyim. Gerçekten iyi değil. Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum yani. Şu an için devam ediyor Demir Adam, devam etmesine bir diskalifiye daha sanki geldi. Son anda kurtardı. Allah, bu ne abi? Bu ne, bu ne, bu ne? Çok büyük bir sıkıntı. Çok ciddi performanslar görüyoruz ama o kadar zorlanıyorlar ki. Abi diskalifiye daha geldi. Abi arabaya gaza basıyor adam, direkt uçuyor gidiyor. Yani bunlar ne yapsın ki? Çok dikkat etmeleri gerekiyor ve aşırı yavaş gitmeniz lazım bu parkurda arkadaşlar. Hızlı giderseniz gördüğünüz gibi demir adam gibi diskalifiye olursunuz. Ve bakalım şimdi Batman'in performansı nasıl olacak arkadaşlar. SSC Tuatara'yı kullanıyor. Üf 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 üf. Abi yavaş. Batman yavaş. Hızlı oyuncak arabamız SSC Tuatara şu an için karşınızda ama muhtemelen diskalifiye gelecek gibi hissediyorum ya. Abi büyük sıkıntı ya. Gerçekten büyük sıkıntı. Yani bu kadar hızlı giden arabaları kontrol etmenin ne kadar zor olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Hızlı araba da sıkıntı. Kontrol Zorlaşıyor çünkü hızlı arabada. Şu an SSC Tuatara izliyorsunuz. Oyuncak arabamız SSC, bakalım Batman'le neler yapacak. Abi bitir artık bu parkuru. Bak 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 nasıl uçuyor. <laughs> Çok iyi ya. Vallahi çok iyi. Abi bir gaza bastığınız zaman 2-3 tane kasis geçebiliyorsunuz yani. Normalde bu performansı hiçbir araba yapamaz. Ama oyuncak arabanız varsa yapabilirsiniz. Ve Batman şu an için güzel bir şekilde devam ediyor. Devam et. Devam et abi. Batman gayet iyi. Sanırım parkuru bitirecek gibi gözüküyor. Zaten çok bir şey kalmadı. Artık kasisler yavaş yavaş azaldı dikkat ettiyseniz. Düz yollar var. Buralar düz aslında. Ya kasis ama çok tırmanmalı kasis değil arkadaşlar. Normal düz kasis bunlar. Hadi devam et. Durma, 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 durma. Son bir uçuş. <laughs> Muhteşem. Gerçekten çok güzeldi. Batman'in performansı çok ama çok iyiydi. İkinci başarıyı görmüş olduk. Abi baksana araba durmuyor ki yerinde. Bir park edemedi 2 saat. Ve gerçekten muhteşem. Ama bu arabaların bu kadar hızlı olması kahramanların işini çok fazla zorlaştırıyor arkadaşlar. Gerçekten çok zorlaştırıyor. Bakalım Range Rover'ın performansı nasıl olacak? Beraber zaten göreceğiz. Ama şu an için durumlar hiç iyi değil, onu söyleyeyim. Vallahi değil. Range Rover dikkat. Dikkat abi. Bu biraz yavaşmış ha. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Bir tık daha böyle yavaş gibi diğer oyuncak arabalara göre. Ama tabii sonuç olarak hızlı bir oyuncak araba. Ama diğerlerinden bir tık yavaş gibi. Ya ben öyle hissettim, bilmiyorum. Bana göre yavaş gibi gözüküyor diyeceğim de ne uçuştu be. Abi. Biz yavaş dedikçe adam hızlanıyor. Üf, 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 üf. Devam, devam, tamam, bir şey yok, bir şey yok. Çakılma, çakılma, tamam, sakin. <laughs> Sakin abi, sakin, devam et. Devam. Abi böyle bir şey yok. Gerçekten böyle bir şey yok. Aşırı derecede arabalar zorlanıyor bu kasisli tırmanma parkurunda. Çünkü bu kadar hızlı arabanız varsa tabii ki zorlanırsınız. Uf, uf, uf. Abi oyuncak arabanın yeri maksimum hız yarışması. <laughs> Orada en kolay ama bakın. Abi dayanamıyorlar. Gerçekten gerçekten inanılmaz zorlanıyorlar. Belki de benim gördüğüm, yani şu zamana kadar gördüğüm en zorlanan arabalar diyebilirim. Oyuncak arabalar için kasisli tırmanma parkurunda çok fazla zorlanıyor. Yani bitirecek mi bilmiyorum. Durumlar hiç iç açıcı değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim kesinlikle. Şu an devam ediyor ama aşırı yavaş gidiyor fark ettiyseniz. Yani kontrollü gitmek istiyor derken adam uçtu. Abi ben hep yavaş derken uçuyorsun Flash ya. Abi her dediğimi yalanlıyor benim otomatik. Bir şey söylüyor ama tam tersini yapıyorlar hemen. <laughs> Hadi bakalım. Şu an için artık son bir uçuşumuz var ve Flash performansı. Gerçekten çok güzel. Nissan GT-R değil tabii ki. Range Rover'ın performansı çok güzeldi. Lamborghini Urus, SSC Tuatara ve Range Rover bugün kasisli tırmanma parkurunda başarılı. Şimdi karşınızda yine çok güzel bir araba. Bugatti'nin La Voiture Noire'sini izleyeceğiz arkadaşlar. Yine Zorlanacağına adım gibi eminim. Ondan yana sıkıntı yok arkadaşlar. Zorlanmama gibi bir ihtimal yok. Bugün tüm oyuncak arabalarımız çok zorlandı. Bunu zaten gördük. Ama iyi olan kazanıyor. Çok hızlı gitmezseniz kazanırsınız. O yüzden çok dikkat etmesi lazım. Ne yapıyorsun Bugatti? Abi neler oluyor böyle? <laughs> Sakin ol. Abi görüyoruz değil mi hareketleri? İnanılmaz şeyler oluyor yani. Hayatımda böyle bir şey görmedim. Felaket derecede. Felaket derecede zorlanıyorlar. Çok hızlı gidiyor çünkü arabalar. Kontrol etmesi aşırı derecede zor arkadaşlar. Ya gerçekten çok zor. Bilmiyorum, o yüzden ne olacağına çok emin değilim. İyi bir uçuş geldi yine. Uça uça gidiyor abi resmen. Sanki kasis iniş parkuru. Yavaş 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 yavaş. Hani kasis inişte böyle uça uça giderler ya. Adamlar burada uça uça gidiyor. O kadar hızlı arabalar çünkü. Dikkat et. Dikkat et. Artık parkurun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Bugatti La Voiture Noire izliyorsunuz. Kasisli tırmanma parkurunda hızlı oyuncak arabalarımızdan bir tanesi. Ve Deadpool artık parkuru bitirmek için epey bir uğraşıyor fark ettiyseniz. Çok yavaş gidiyor, zorlanıyor, duruyor, dönüyor, geri geliyor, bir şey yapıyor. Ama parkuru bitirecek diye inanıyorum ben. Çünkü iyi gidiyor şu an için. Hadi abi son bir iki aç kasis kaldı. Şurada uçarsa bir şey olmaz. Zaten bitiyor. <laughs> Tam derken benim dediğimi yapıyor ya. Abi böyle bir şey yok. Tam benim dediğimi yapıyor. Arabaya baksana. <laughs> Durmuyor yerinde. İnanılmaz bir araba. Gerçekten inanılmaz bir araba. Bugatti La Voiture Noire'nin performansı çok güzeldi. Yani bitiremiyor, zorlanıyor, mollanıyor dedik ama 4 tanesi de bitirdi ya bu arada. Vallahi helal olsun. 4 başarı, 3 diskalifiye. Son arabamız Recep abinin arabası Rolls Royce Dawn'u izliyorsunuz. Recep abi artık kapanışı güzel yapar diye düşünüyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Vallahi kötü mütü dedik adamlara da adamlar iyi gidiyor ha. 4 başarı olmuş abi, saymadım ama 4 olmuş yani, biraz önce gördük. Ben o kadar olduğunu bile farkında değilim ama 4 kişi ciddi ciddi parkuru bitirmiş. Yani çok iyi. Gerçekten çok iyi. Bakalım Recep abi ne yapacak? Onu da merak etmiyor değilim yani. Vallahi çok merak ediyorum hem de. Dikkat et abi. Güzel. Devam, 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 devam. Abi çok iyi be. Gerçekten çok iyi arkadaşlar. Yani şu an durum onu gösteriyor. Bitirecek gibi hissediyorum Recep abi şu an için. Bakalım göreceğiz. Bakalım göreceğiz. Artık son kasisler diyebilirim. Yavaş şahlanma. Abi at gibi şahlanıyor bu araba ya. Vallahi at gibi şahlanıyor. Çok dikkat etmesi lazım Recep abinin. Son birkaç kasis kaldı. Artık hemen hemen bitirdi diyebilirim parkuru. Son bir kasis mavi. Bakıyorum.
Son mu? Hala son değil. Şimdi uç. <laughs> İşte budur be. Gördünüz mü abi? Muhteşemdi. Gerçekten muhteşemdi. Toplamda 5 hızlı oyuncak araba kasisli tırmanma parkurunda başarılı oldu. Gerçekten muhteşem. Gerçekten muhteşem. Yani ben bu kadar başarılı olunanı, yani bu kadar başarılı olduğunu tahmin etmiyordum ama ciddi anlamda başarıya ulaşıldı bugün kasisli tırmanma parkurunda. 5 diskalifiye, 3, pardon 5 başarı, 3 diskalifiye. Umarım favori arabanız bu 5 arabadan bir tanesidir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.